Hepinize merhaba arkadaşlar, Deus Lekber'e hoş geldiniz. Bugün G T A üç serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. En son Joe abiden birkaç kundaklama, hırsızlık görevleri falan aldık. Onları yaptık. Bir mesaj geldi sonda. Hepburn tepelerindeki bir ankesörlü telefona git diye bir mesaj aldık. Bize El Burro abi, El Burro abi bizle alakalı bir şeyler düşünüyormuş. Bakalım neler düşünüyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, en son Claude abimizle evimize gelmiştik. Bakalım şimdi ne oluyor lan? Ne oldu lan orada öyle? Neyse. Şu telefon yakınmış. Telefona bir gidelim bakalım. Aha. Ver lan arabayı. Oha, çeteciler geldi. Peşlemiyorlar değil mi? Heh. Canım az çünkü. Turismo.
This is El Burro of the Diablos. You are new in Liberty, but already you are gaining a reputation on the streets.
Diablo'lardan El Burro.
There is a street race starting by the old school hall near the Callahan Bridge.
Eyvallah abi.
Get yourself some wheels, and first through all the checkpoints wins the prize.
Tamam. Hızlı bir araba. Bu iş görür mü acaba? Daha hızlısı var mı ya da? Abi daha hızlısı var mı bunun acaba ya? Oradaki arabalar ne bilmiyoruz ki. Şunu bir boyatalım. Bu ne böyle alevli alevli. Niye ne aynı renk oldu? Ne anladım ben bu işten? Ya spor araba yok mu ya bir tane düzgün? Tamam, bunda yazılım mazılım var da. Yarışta iş görür mü ki ya? Neyse bir gidelim deneyelim. Bana amına hemen yanmaya başladı bu ya. Neyse şöyle hile yapalım. Aynen, girin birbirinize. Bana değil. Arkadaş. Onların altında ne güzel Ferrari var anasını satayım. Bizde ne var? Tofaş Doğan S L X. Aa, yamuldu salak.
Buradan. Böyle bir rota mı olur ya? Şu an birinciyiz. Güzel. Güzel gidiyoruz. Bozma kurbanın olayım. Abi bu rotayı kim oluşturduysa yani maşallah zekasına. Böyle sokak yarışı ömrümde görmedim. Vice City'deki uçak görevi bir, bu iki. Aha yamulduk. Yamulmadık, iyiyiz iyiyiz. Çok güzel. Buradan mı? Ya geldi herife bak. Bunlar o kadar çarpıyorlar anasını satayım. Niye yamulmuyorlar ki? Bitsin artık, kurbanın olayım ya. Lan bu nasıl sokak yarışı? Finish mi? Oh! Geçtik. Yanarlı donarlı S L X'le yarış kazandık maşallah. Gel yürü. Seni tamir ettireyim de bari kullanırım. Ulan bir an geçemeyeceğiz sandım ya. Arabamızı hemen şurada depomuz vardı, orada bir tamir ettirelim. Neredeydi? Şurada.
Yarış kazandık bununla o kadar ya. Oh. Vallahi başım ağrıdı. Aynen yeni motor ve boya, aynen kardeşim, tanımayacak. Eskisinden çok değişik oldu. Bakalım öteki görevi neymiş abimizin. Çığlık çığlığa dondurma istemi.
I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut.
Allah Allah.
They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in Hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom with the jingly jingly.
Ee? <laughs>
They hide in a warehouse on Atlantic Quay.
Dondurma arabasına bomba koyup herifleri havaya uçuracağız. Bu nasıl bir senaryo ya? Hardwood'dan çantayı alalım. Alalım. Şuradan geçebilir miyim? Buradan geçtik geçmesine de. Ya tamam lan. Yukarı caddedeymiş. Şuradan çıkarız. Çantayı aldık. Bir dondurma minibüsü bul. Bulalım. Ya bul diyor da yeri de belli maşallah. Gidelim bulalım direkt. Yok. Bağırma lan. Abim kusura bakma, arabanı çizdim biraz. İn aşağı. Caz yapma, in aşağı. Atlantik iskelesine park et. Götürelim. Bu nasıl dondurma arabası anasını satayım ya. Kaçıl. Bak şimdi. Şu yapılacak bir iş mi ya? Buradan. Millette bir intihar şeyi var anasını satayım. Bir hissiyatı var. Herkes atlıyor arabanın önüne. Nerede lan bu iskele? Aha burada. Ben buradan giriyorum direkt ya.
Ha, geliyor salaklar. Şöyle yapalım. Gel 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 gel. altı bin dollars. Oha, emanetleri de var, onları da alalım. İyi, emanetlerimizi de aldık. Bakayım. İyi, Uzi'miz oldu, güzel. Burada araba yok mu? Ya düzgün bir araba olsun, bu ne ama. Kamyonet mamyonet. Kapalı kasa panel van. Aha taksi. Dur lan. İn bakayım. Joe abimiz yakın ya. Bir Joe abimize gidelim. Burro abimizin güzel görevleri varmış. Bir de bir Joe abimize bakalım ne yapıyor. Tereyağı gibi kaydı abla valla.
You know, Tony, I've tuned her real sweet.
Cipriani, Cipriani'dir inşallah.
She purrs, you know what I mean?
Cipriani'nin şoförü.
Oh, here's the guy I was telling you about. All right, listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani.
Yeah, I'm Tony Cipriani.
Cipriani'ymiş.
Take him to Mama's restaurant at Saint Mark's, all right?
Tamam.
Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Tamam abi.
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money. And watch the car, Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
Tamam abi. Nasıl tamir etti lan bunu? Araba kontrol edilmiyor be. Joe abi de yani ön takımlara bakmamış herhalde.
Wait here. Keep the engine running. This ain't a social call.
Tamam, bekliyorum abi. Ne oldu lan öyle? Ne oluyor? Aha. Bas bas bas.
Teker patladı, ananı satayım. Dayı adamlara ne dedin ya? Gelen giden var mı lan? İyi tamam, gelen giden yok.
The Triads think they can mess with me. The Triads. With me. Drop by later and give them something to launder. Their own blood-stained clothes.
Lan o kadar mermi yedin hala atar gider yapın. İyi, üç bin dolar da aldık ama.
She's the mother of my
Uzi artık ammunition'da stokta. Güzel. Bakalım bu abimizin bir görevi varmış. Çamaşırları yıkamak.
Take a seat, kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh?
Tamam abi, oturuyorum ya.
The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Yeah, teach him some respect.
Gösterelim.
No son of mine gets up by some triad.
Ne yapacağız?
Your father, God rest his soul, took no crap from no triads back in Sicily.
Uh, sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
O arkada niye aygaz müziği çalıyor? Şuradan bir güzel bir araba alalım. Bomba aldık. Güzel. Sol fare ya da tamam. Nerede bu itlerin arabaları? Güzel sıyrıldım ha. Oradan güzel sıyrıldı. Şuradan döneme anasını satayım. Böyle bir saçmalık mı var ya? Aha gidiyor. Ne oluyor lan?
Biz de gidiyorduk göt altına. Yok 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 yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Buradan çıkamayacağız belli. Yok. Yanımızda yüzde yirmi iki ha. O neymiş lan? Aha, gizli paket bulduk lan. Şansa bala. İyi tamam, polisten kurtulduk. Şimdi canımızı yükseltelim önce. Yani araba yok mu ya? Bizim arabada naneyi yedi burada. Aha, spor araba var. Dur dur. Sal arabayı. Caz yapma, sal arabayı. Pardon. Şurada bir canımızı hemen yenileyelim. Heh, güzel. Aha, hemen üst sokaktaymış. O arabayı oraya sıkıştırsaydım var ya. Ya ananın. Araba durmuyor ki. Güzelce hallettik. Allah'ın manyakları önüme atlayıp duruyorlar. Aha. O zokayı yemedim.
Hadi. Hadi. Dur öyle. Salak. Patla lan artık. Biz patlayacağız yoksa. Ne oldu lan? Abicim polis... Ne oluyor ya? Polis gelsin dövsün. Sen niye geliyorsun dövmeye? Neyse. Evimize gidelim. Bu bölümümüzü de burada bitirelim. İyi güzel geldik ya. Ne oldu anasını satayım, bir anda her yeri sis kapladı ya. Şuradan alt cadde. Aha da geldik. Ga- garajımız doluydu değil mi? Tabii garajda arabamız vardı ya. Neyse. Bu arabamızı da şuraya park edelim. Şurada durursa herhalde bir şey olmaz. Kaydettiğimizde herhalde durur. Hop. Geldik. Kaydettik ve yine Claude abimizin görüntüsüyle üçüncü bölümümüzü de bitirelim. Güzel hızlı gidiyoruz ya. Eskiden oynadığım için çoğu şeyi unutmuşum ama tekrardan oynamak keyif veriyor yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum olarak altta belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.